Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz son zam-, e, son günlerde Godzilla M dört yüz on altının videosu yayınlandı. Her yerde, TikTok, Instagram, YouTube'da böyle ünlü YouTuber'lar baktı buna falan. Şimdi arkadaşlar benim edindiğim bilgileri ve tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bu M dört gelecek mi? Gelecekse ne zaman gelecek? Çıkış tarihi, M dördü inceleyeceğiz hala bilmeyenler varsa ve bir de benim gözümden onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle M dört çok güzel ama e, gelecek mi onları şimdi söyleyeceğiz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce yirmi bine doğru gidiyoruz. Şu an on beş bin aboneyi geçtik. yirmi bin hızlı bir şekilde olmak istiyorum. Videoyu ilk defa izleyenler videoyu beğenmeyi, kanalı ilk defa izleyenler videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu işten, e, böyle yüksek bir şekilde abonelik bekliyorum. Yani bu videodan. E, sizlerle birlikte inşallah daha da çok, e, videolarda karşılaşırız, birlikte oluruz. Biraz saçmaladım ama neyse. Videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, bugün Godzilla M dört. Şimdi arkadaşlar, e, Godzilla A V M geldi. Godzilla ile ilgili mod geldi. Setler geldi. Bir sürü şey. Ya baya baya şeyler geldi. Godzilla okey. Yani Godzilla modu geldi. Her şey geldi oyuna. Şimdi Godzilla M dört yüz on altı videosu geldi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şurada bakın Godzilla M dört yüz on altı yazılışı öncelikle sanki yani hani Çin'e ilk bunlar Çin'e geliyor, öyle bize geliyor yani, biz onlardan Royal Pass olsun yeni setler öyle öğreniyoruz. Ama bu arkadaşlar biraz çakma gibi duruyor öncelikle. Yani bunu sadece ben de demiyorum, birçok insan öyle diyor. Yani biraz çakma gibi duruyor. Şöyle M dört yüz on altı yazılımı yani falan, e, biraz çakma gibi duruyor. Ama yani Godzilla'nın A V M'si geldi, setleri geldi falan. O yüzden M dörtte en çok kullanılan ve en çok tutulan silah. O yüzden ben Godzilla M dördün gelme olasılığını yani biraz yüksek görüyorum. Açıkçası gerçekten yüksek görüyorum. Çünkü ya böyle bir mod getirmiş, sadece A V M ile kalacağını düşünmüyorum. Godzilla M dört de gelebilir diye düşünüyorum. Öncelikle şöyle videoyu bir başlayalım. Videoyu da atlamadan izleyin arkadaşlar, sizlerden ricam. Şöyle bakın mesela normal hali böyle. Peki ne zaman gelecek onu da açıklayacağım. Kill efekti bakın muazzam. Kill efekti harika. Sizce arkadaşlar şunu da yazın lütfen yorumlara. Buz Diyarı M dört mü? Gelirse Godzilla M dört mü? Hangisi daha güzel? Lütfen bunu yorumlara yazın. Yorumlarda belirtin. Merakla bekliyorum yorumlarınızı. Şimdi bakın arkadaşlar kill efekti bu şekilde. He, ne zaman gelir? Şu an arkadaşlar bir sürü çark var. Bizon çarkı geldi. Bakın oyuna şöyle bir şey var. Yani ben bunu çözdüm. Size de söyleyeyim. Her sezon iki tane çarka silah geliyor. Yükseltilmiş yedi level'lık iki tane çarka geliyor. iki tane de dört level ya da beş level hangisi oluyordu? Kutulara geliyor arkadaşlar. Yani bu sezon bir tane A V M geldi çarka, bir tane de bizon geldi kutuya. Bir tane çarka gelecek. A V M çarkının bitmesi Haziran başı gibi falan. Ondan sonrasında Godzilla M dört gelebilir. Bence gelecek. Ya ben öyle hissediyorum.
Yani kutuya da gelmeyecek tabi, bu çarka gelecek. Ee, bakalım şöyle devam edelim. Bir şey daha dikkatimi çekti, onu da sizlerle paylaşacağım. Üçüncü bir tık yükseltilmiş hali bu şekilde. Öldürme mesajı gerçekten harika. Buz diyarından kat ve kat iyi öldürme mesajı. Öncelikle onu söyleyeyim. Buz diyarından öldürme mesajı çok çok daha iyi. Net yani bu. Süslemesi de yani gereksiz. Gereksiz. Keşke süslemesi yerine. Nihayesi bu şekilde. Şimdi süslemesi yerine vurma efekti keşke olsaydı bu silahta. Yani vurma efekti bu silaha yakışırdı arkadaşlar. Yani böyle ne bileyim vurucu, e, vururken böyle adamı nasıl buz diyarına mavi kan çıkıyor ya. Bunda da böyle Godzilla parçacıkları olur. Ne bileyim şu dikenleri olur. Keşke o çıksaydı. Gerçekten çok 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 daha ilgi çekici olurdu. Yine ilgi çekici ama öyle olsaydı çok çok daha iyi olurdu diyebilirim. Her neyse. Şöyle nihayesi bu şekilde. Yağma sandığını da göstereceğim. Ondan sonra size şimdi bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yağma sandığını gösteriyor. Ha, gösterecek. Yağma sandığı da bu şekilde. Peki arkadaşlar. Şimdi size yani bence gelecek dedim ama şunu da atlamadan söylemek istiyorum. Arkadaşlar nihayesi bu şekilde değil mi? Normalde A V M olsun, yeni gelen A V M olsun, M yedi yüz altmış iki Groza bakın zaten gözüküyor burada. Bunlar gelmeden önce biz videolarını görüyorduk ve videolarını gördüğümüzde ne çık geliyordu arkadaşlar karşımıza? Skoplar, eklentiler desenli bir şekilde bize gösteriyordu. Ve oyuna da aynı o şekilde geliyordu. Ancak bu silahta Godzilla M dört yüz on altıda yükseltilmiş silah gösteriyor ancak dürbün, eklenti, dipçiğini, ne bileyim uzatılmışını hiçbir şekilde göstermiyor. Yani bu da sanki bana biraz, e, yapma, yani böyle birisi uydurmuş gibi geldi. E, gelebilecek diyorum ancak birisi de uydurmuş gibi geldi. Yani çünkü normalde mesela hani bu gerçek olsa, gerçekten yüzde yüz onaylı olsa Groza M yedi nasıl tanıtıyordu bize oyuna gelmeden önce ya, aynı şekilde arkadaşlar bunda da olurdu gibime geliyor. Çünkü yükseltilmiş silahlarda biliyorsunuz artık, ee, dürbüne falan şekillendirebiliyoruz. yedi level olan silahlarda bunu atlamayalım. Bu da yedi level olduğuna göre böyle olmaması benim biraz kafamı kurcaladı arkadaşlar. Bir soru işareti bıraktı bende. Sizce gelecek mi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Sizce gelecek mi Godzilla M dört yüz on altı? Bana kalırsa böyle, yani ilk başlarda videonun başında dedim büyük ihtimal gelir ama bunu, bu detayı atladım. Yani yarı yarıya diyorum ben. Emin değilim. Ee, gelirse ama arkadaşlar Haziran başı gibi gelecek. Bu net bilgi. A V M çarkı gidip bir üç dört gün sonra gelir. Çünkü yeni bir silah hep öyle oluyor biliyorsunuz. Çark gidiyor, çark geliyor. Yani bir üç dört, yani bir on on beş gün içinde gelir bu çark. on gün içinde, en fazla on gün içinde bu çark gelir. Ancak benim tahminim dediğim gibi ben, sanki gelmeyecek gibi. Öyle gözüküyor. Yine de belli olmaz tabi. Ben de biraz videoda döndüm ama bu eklenti işi benim kafamı çok kurcaladı. Bir de şu yazılım şekli falan. O yüzden gelmeyebilir gibime geldi arkadaşlar. Neyse.
Ee, ancak M dört de çok iyi yani, gelmesini isterim. Ya tabii biz ya ben almak için bunu yani hiç yükseltilmiş silahım yok. Uğraşabilir miyim bilmiyorum. Yani en azından bir çıkarmam, çıkarmak isterim bunu. Yükseltilmişini sonradan da yapabiliriz. Ama çıkarmak isterim diyebilirim. Neyse arkadaşlar, e, sizlere de şöyle birkaç duyuru yapayım videoyu kapatmadan önce. Sonra da videoyu kapatalım. Arkadaşlar emülatör takım arkadaşı aranıyor. I D'mi açıklamaya bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçerseniz sevinirim. Discord, Instagram hepsinde, e, açıklamada yer alıyor. Oradan zaten rahat bir şekilde bana ulaşabilirsiniz. Ulaşmak isteyenler, özelden konuşmak isteyenler. Ben elimden gelince sizlere cevap veriyorum zaten arkadaşlar. Eee Popülerliklerinizi de bekliyorum aynı şekilde. Bir ufak duyurum daha olacak. Canlı yayınlar yapıyorum Nimo T V'den ve YouTube'dan. Nimo T V hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Ve moderatör arıyorum arkadaşlar. Bununla ilgilenen, moderatörlükle ilgilenen varsa, moderatör olmak isteyen <clears throat> muhakkak bana Instagram ya da Discord üzerinden ulaşsın. Ee, ben de ilgileneyim arkadaşlar sizlerle. Ee, bu şekilde artık videomuzu da kapatalım. Sözü fazla uzatmadan. Umarım M dört yüz on altı gelir ve inşallah hepimiz, yani çoğumuz alamayacak biliyorum ama umarım alabilir, yani alabiliriz, öyle diyeyim yine de. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi bine adım adım. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.